Merhaba arkadaşlar, felsefe çalışma zamanındayız. Serpil Hoca ile beraber bugün felsefe kavramlarında din felsefesi konusuna bir göz atalım istiyorum. Kavramlarla baktığımız zaman hangi konuyla ilgili olduğunu kolayca cevaplayabilmek adına püf noktalarıyla beraber küçük küçük böyle açıklamalarda akılcı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi din felsefesi dediğimiz zaman öncelikle din felsefesinden bahsedelim. Neymiş diye. Şimdi Tanrı ve dinle ilgili temel kavramları akılcı bir şekilde ele alır din felsefesi. Yani dinin temel iddiaları hakkında rasyonel. Rasyonel neydi? Akılcı, kapsamlı, tutarlı ve eleştirel düşünmektir diyeceğiz, tamam mı? Din hakkında düşünme ve açıklamadır kısacası sevgili dostlar. Şimdi din felsefesi dediğimizde teoloji kavramı da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Teoloji de herhangi bir dinin dogmalarını temel alarak Tanrı'nın varlığı, Tanrı ve insan ilişkilerini gibi gibi konuları işte o dinin temel ilkelerine göre açıklar. Aslında belirli bir inanca dayalıdır diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi böyle baktığımız zaman teoloji ve din felsefesi ile ilgili yani benzerlikler yok da farklılıklarından bahsedelim. Tamam mı? Şimdi teoloji belirli bir inanca dayalı ve genel değildir. Açıklamalar din kitaplarına dayalıdır ve otoriteye bağlıdır. Eleştiri yoktur ve ilahidir. Din felsefesine baktığımız zamansa işte belirli bir inanç yoktur, geneldir. Açıklamalar akla dayalıdır. İşte burada tüm dinlere eşit mesafe vardır ve rasyonel, eleştirel ve kuşkucudur. Din felsefesi bizler için sevgili arkadaşlar. Şimdi Tanrı ve dinle ilgili kavramları rasyonel bir şekilde akılcı bakış açısıyla açıklar dedik din felsefesine. Peki baktığımız zaman din felsefesinde Tanrı'nın varlığına ilişkin kanıtlar var, tamam mı? Bu kanıtlara baktığımızda ise kozmolojik, teolojik, ontolojik ve ahlaki kanıt diyebiliriz. Şimdi kozmolojik kanıt, aslında bunları tek kelimeyle açıklamak istiyorum. Kozmolojik kanıt dediğimizde bu kanıt aslında evrenden hareket eder. Tamam mı? Kozmolojik kanıt evrenden hareket eder. Buna biz aslında ilk neden diyebiliriz kozmolojik kanıtta. Çünkü her şeyin bir nedeni vardır. Nedensellik ve yeter sebep ilkesiyle Tanrı kavramı açıklanır burada diyebiliyoruz. Tamam mı? Kozmolojiye ilk neden dedik. Geldik teolojik kanıta. Tamam mı? Amaç ve düzen. Teolojik kanıtta da amaç ve düzen diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu ne? Evrendeki amaç ve düzenlilik Tanrı varlığını kanıtlar diyebiliriz.
Teolojiye baktığımızda, teolojik kanıta baktığımızda. Ontolojik kanıt dediğimiz zamansa ontolojikte Tanrı'nın varlığını, Tanrı düşüncenin şöyle Tanrı'nın varlığını Tanrı kavramından kanıtlar aslında. Tamam mı? Düşüncenin en temel konusu Tanrı'dır. Ontolojik kanıtta mükemmelliktir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi ya Tanrı kavramı, Tanrı gelmiş ve zihnimize yerleştirilmiş dedik sevgili arkadaşlar. Ahlaki kanıta bakalım. Ahlaki kanıttaysa iyi ve kötünün karşılığının teminatı Tanrı'dır arkadaşlar. Yani tek kelime dedik ki iyi ve kötünün karşılığı, teminatı Tanrı'dır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada ereklilik kanıtı da var. Yazmadım ama yine kulağınızda kalsın. Ereklilik kanıtı derken erek ne demek? Amaç, gaye demek. Tamam mı? Ereklilik kanıtıysa hiçbir şey amaçsız yaratılmamıştır. Evrende hiçbir şey amaçsız ve gelişigüzel değildir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burasını bitirelim. Diğer sayfamıza baktığımızda Tanrı'nın varlığı problemi var sevgili arkadaşlar. Şimdi ondan önce bak şurada şunu ben bir açıklayayım size. Din felsefesinin temel problemleri var. Buna baktığımız zaman Tanrı'nın varlığı problemi, Tanrı var mıdır yok mudur? İşte evrenin yaratılışı problemi, vahyin imkanı problemi, vahiy problemi, işte ruhun ölümsüzlüğü problemi gibi gibi bir takım problemlerimiz var arkadaşlar. Buradan hareketle Tanrı'nın varlığı problemi dedik. Tanrı var mıdır? Kabul edenler, reddini söyleyenler ve bilinmez diyenler, bilinmiyor diyenlere bir göz atacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi kabul edenler aslında şöyle diyebiliriz. Kabul edenler derken Tanrı'nın varlığını kabul edenler teizm dedik, tamam mı? Yani şöyle burada da teizmin açıklamasını yapayım ben size. Evrenin Tanrı tarafından yaratıldığını ve Tanrı'nın mutlak evrende mutlak egemenliğini savunur. Yani burada Tanrı müdahale ediyor, tamam mı? Teizme baktığımızda monoteizm, politeizm, deizm, panteizm, pananteizm kavramları var. Hadi gel şimdi bir de bunlara bakalım. Mon neydi? Mono tekti. Tek tanrıcılık, tamam mı? Burada birden çok tanrı ve yaratıcının varlığını reddediyor. Monoteizmde tek tanrıcılık. Bak tek kelime, tek tanrıcılık. Mon, mono, tek arkadaşlar. Bak ben burada anlatırken şöyle yapıyordum, yine değineyim. Kapattım. Mon, mono, izimleri kapatalım. İzim çalışması yapalım. Mon, mono, tekti. Buradan da tek tanrıcılık olduğunu bilelim.
Politeizm, bak politeizm çok abarttım, tamam mı? Buradan da çok tanrıcılık olduğu aklınızda kalsın. Benim bu sesim kulağınızda. Politeizm neydi? Çok tanrıcılıktı. Tamam mı? Sonra deizme dedik ki yaradancılık, aşkın, yani Tanrı evreni yarattı ve gitti, evrene herhangi bir müdahalesi yok. Artık müdahale etmiyor. İşte kendi yasalarına göre işleyen bir halde devam ediyor diyebiliriz. Deizme baktığımız zaman yaradancılık, dünya saat gibi tıkır tıkır işliyor, tamam mı? Tanrı'nın varlığı için vahiylere yer yok diyebiliriz burada da sevgili arkadaşlar. Şimdi panteizme bakalım. Panteizmde dedik ki tüm yaradancılık, tamam mı? Tanrı her şeydir. Tanrı ve evren aynıdır. Panteizmde içkin diyeceğiz. Tüm tanrıcılık. Tanrı ve evren aynı şeydir. Tanrı her şeydir dedik sevgili arkadaşlar. Yani içkindir, eştir diyebiliyoruz. Panenteizm. Diyalektik kavramı bizim için burada önemli olabilir. Her şey Tanrı'dandır. Fakat evren ile Tanrı iç içe değildir. Panenteizm hem aşkın hem içkin. Yani nasıl diyelim burada? Tanrı evrene aşkın niteliktedir, tamam mı? Hem aşkın niteliktedir hem Tanrı evreni kapsar arkadaşlar. Tanrı hem aşkın hem de içkindir dedik sevgili dostlarım. Diğer bir sayfamıza bakalım. Burada da yine tek kelimeyle açıklamışız. Teizm, Tanrı'nın varlığına inanılır. Ateizm, evreni evrene dayanarak açıklayan üstün gücün varlığını reddediyorlar arkadaşlar, tamam mı? Ateizmde Tanrı'nın varlığı reddedilir. Yani ruhun ölümsüzlüğü, Tanrı'nın varlığı kabul edilmiyor. Deizm, Tanrı evrene aşkın. Panteizm, Tanrı evrene içkin. Panenteizm, Tanrı evrene hem aşkın hem de içkin sevgili dostlar. Şimdi agnostizm neydi? Bilinmezlikti. Yani Tanrı'nın varlığına ve yokluğuna ilişkin herhangi kesin ön yargıda bulunamayız diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Konumuz belirli başlı kavramlarımız bunlardı. Tekrar tekrar yazdım aklınızda kalsın diye, unutmayın diye. Neydi? Tanrı'nın varlığı problemi bizim için burada önemli. Kabul edenlere baktık. Dedik ki monoteizm, politeizm, deizm, panteizm, panenteizm kavramlarını ele aldık sevgili arkadaşlar. Aklınıza takılan varsa bu kısa kısa dediğim gibi kavramlar şeklinde olsun. Konu anlatımı aslında kanalımızda mevcuttur. Yine oradan da bakabilirsiniz. Ya da sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Yine bir işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Tek cümlelerle, tek kelimelerle bu kadar özetleyebiliyorum.
Dikkat edin, soruları okurken güzel, anlaşılır cevaplar olacaktır. Bence biraz çalışmayla ve tekrarla, bol soru çözümleriyle işin içinden çıkacaksınız. Kendinize iyi bakın. Çok sağlıklı, çok mutlu kalın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.